Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi önümde gördüğünüz bu tarot destesini sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız için karıştırmaya başladım. 15-31 Mart arasına özel şöyle genel duygu durumu açılımı oluşturmak istiyorum. Lütfen siz sevgili akrepler de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve biz tarotun rehberliğini almaya başlayalım. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum ve siz sevgili akrepler için karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi siz de kartlara konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim. Mini bir açılım oluşturacağım. Ve bakalım 15-31 Mart arasına özel kartlar siz sevgili akreplere nasıl bir öngörü sunacak? Hemen şöyle kartlarınızı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım siz sevgili akreplere ve gelelim açılımınıza. Biraz inişli çıkışlı bir süreç olabilir sizin için bu 15-31 Mart arası. Önce onunla başlayalım ama güzel şeyler de olacak. Evet, biraz ruhsal olarak belki bir kendinizi sıkıntılı hissedebilirsiniz ama genel anlamda güzel bir açılım olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle şöyle başlayacağım ki aklınızın kaldığı biri var gibi. Artık bu hani eski flört, eski <laughs> sevgili olabilir. Bu bir dargınlık yaşadığınız bir dostunuz, bir arkadaşınız olabilir. Şimdi genel bir fal olduğu için, yani genel bir öngörü olduğu için, daha doğrusu biz burada genel enerjiyi okuduğumuz için ben kendimce örneklendiriyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediğimi sevgili akrepler. Böyle aklınızın kaldığı, hani düşündüğünüz, acaba ne yapıyor dediğiniz, özlediğiniz belki biri var gibi görünüyor. O kişi kimse ona karşı biraz daha böyle bir yoğunluk hissetme durumunuz söz konusu olabilir bu süreçte. Daha fazla aklınıza gelebilir, daha fazla özlem duygusu duyabilirsiniz. Daha çok ona ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama güzel olan tarafı kimdeyse aklınız, kimi merak ediyorsanız ve düşünüyorsanız o kişinin de sizi <clears throat> düşündüğünü, o kişinin de aklına geldiğinizi net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bu süreçte, yani 15-31 Mart arasında aile ilişkileriniz olan biri, artık bir akraba olabilir, çok yakın, işte kardeş gibi, anne gibi, evlat gibi, baba gibi böyle biri olabilir. Sizden bir konuda bir destek isteyebilir ve sizin yardımınıza ihtiyaç duyabilir sevgili akrepler. Yani böyle hani bir konuyla alakalı maddi ya da manevi gelip sizden o konuyla alakalı bir yardım talebinde bulunabilir ama siz kimse bu desteği hani maddi ya da manevi ne şekilde isteyecekse bu desteği seve seve bu destekte bulunursunuz gibi görünüyor ve o insanın da o müşkil durumunu da halledersiniz ve çözersiniz gibi duruyor sevgili akrepler. Böyle bir öngörü de sunuyor kartlarımız bizlere. Bunun yanı sıra herkes gibi sizin de beklentileriniz var. Herkes gibi hayattan istedikleriniz, umduklarınız ve beklentileriniz var. Bu beklentiler böyle bir tık yükselebilir, özellikle özel hayatınızla alakalı. Şimdi evliyseniz eşinizden ya da işte bir sevgiliniz varsa sevgilinizden umduğunuz, beklediğiniz bir şey var gibi. Bana gönül işi gibi hissettirdiği için sevgili diyorum, eş diyorum. Hani bu bir arkadaş da olabilir, bilemiyorum ama bana dediğim gibi bu açılım böyle bir gönül ilişkisi gibi hissettirdi. Belki eski sevgiliden, belki o aklınızın olduğu kişiden bir beklentiniz var. Bu süreç için eski geçmişte bıraktığınız bir dost, bir eski sevgili ise bu süreç için çok kendinizi beklentiye sokmayın derim ama hayatınızda var olan, yani hali hazırdaki sevgiliniz ya da eşiniz ya da flörtleştiğiniz birinden bir şey bekliyorsanız, umuyorsanız, belki bir teklif, belki bir şey, belki bir sürpriz, bu olur gibi görünüyor. Yani özel hayatınızda var olan sevgiliyle, eşle bir level atlama durumunuz, böyle size hoş sürprizler, hoşunuza gidecek gelişmeler yaşama durumunuz yüksek. Ama dediğim gibi bu beklentiniz geçmişteki birindense, aklınızın kaldığı kişidense ya da öyle diyelim. Hatta hani dedik ya onun da aklı sizde, o da sizi düşünüyor ama hani bir adım anlamında veya bir güzellik yapma anlamında bu süreç için en azından 15-31 Mart arası için çok fazla beklentiye sokmayın derim kendinizi sevgili akrepler. Çünkü sonrasını bilemeyiz tabii ki. Sonrasında belki olur. Çünkü hatta birbirinizi bu kadar düşünürken, aklınız bu kadar birbirinizdeyken zaten mutlaka olur. Ama bu süreç için biraz mümkün değil gibi görünüyor. Ama o beklediğiniz şey hayatınızda var olan kişidense, tekrar ediyorum, eşinizden, sevgilinizden, yani hali hazırdaki görüştüğünüz partnerinizdense bunu karşılar ve ilişkinizde böyle bir level'da atlarsınız gibi duruyor bu süreçte. Sevgili akrep burçları ve bir Parasal anlamda ya da iş anlamında, yatırımlar anlamında bir düşünceniz var. Yapmak istediğiniz bir şey var. Belki yeni bir iş kurmak, belki sektör değiştirmek, belki hobilerinizi mesleğe çevirmek ya da hani bir yere bir yatırım yapmak, ev almak, araba almak vesaire vesaire. Böyle kafanızdan geçen birçok düşünce var ve hani bu duruma da çok yönelmişsiniz ve bu süreçte de çok yoğun olarak hani parasal iş anlamında, işte yatırımlar anlamında da zihninizi biraz yoracaksınız gibi görünüyor ama sonu güzel olacak inşallah. Neyse bu. Hani bir yatırım mıdır, yeni bir iş midir, meslek değiştirmek midir, hobileri mesleğe çevirmek midir vesaire vesaire. Sonu güzel olacak gibi duruyor ama bu süreçte 15-31 Mart arasında ciddi bir mental olarak yoğunluk vereceğiniz bir durum olacak bu. Yani çok üzerinde düşündüğünüz, ince düşündüğünüz bir durum haline iyice, yani daha ciddiye belki alacağınız, hani sadece sizin için bir hayalse, bir plansa bu, bunu nasıl hayata geçirebilirim diye daha bir üzerinde duracağınız bir durum haline dönüşecek gibi görünüyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Her videomda zaten hatırlatıyorum ama bunda da yeri gelmişken hatırlatalım. Bunun genel bir fal olduğunu, daha doğrusu genel bir tarotu ben fal da demem, enerji okumasıdır. Genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamızın zaten mümkün olamadığını ben her videomda söylüyorum. O yüzden hep diyorum ki bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. O yüzden genel enerjiyi burada okuduğumuzu ve bunun sizin hayatınıza %100 dokunma ihtimalinin düşük olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Mutlaka ve mutlaka özellikle yükselen burcunuzu da dinleyin. Şimdi devam edelim. Bakın, beklediğiniz bir para haberi, toplu para, böyle miras, nafaka, tazminat, böyle bir işiniz olabilir. İşte bir yeri satışa çıkarmışsınızdır. Oradan böyle bir o gelecek olan toplu parayı bekliyor olabilirsiniz. Bir kredi başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Oradan gelecek olan o toplu para haberini, kredi onayını bekliyor olabilirsiniz vesaire vesaire. Böyle yine toplu parayla alakalı bir beklenti var gibi görünüyor ama müjdeler olsun ki böyle toplu para bekleyenler, toplu para haberi bekleyenler, işte miras, nafaka, tazminat gibi işi olanlar, işte <laughs> yani sonuç olarak birinden ya da bir kurumdan para haberi bekleyen siz sevgili akreplerin de bu haberi bu süreçte inşallah alacağını söyleyebilirim. O para da sizi çok rahatlatacak gibi görünüyor.
Diyorum ve şimdilik bu açılımla alakalı söyleyebileceklerimin bu kadar olduğunu belirtmek istiyorum efendim. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize elbette ki çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki her zaman altını çizdiğim gibi sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.